Merhaba, Karadağ, yani yabancıların söylediği şekliyle Montenegro, Budva'dan herkese ilk Karadağca dil kursumuzdan selamlar, sevgiler. Benim adım FaikÖzdemirHot. Türkiye'de Faik Özdemir olarak biliniyorum ve dünyada, zaten dünyanın muhtelif ülkelerinde yaşadığım için dünyada diyebilirim. Hot soyadı ise ben Yugoslavya'da doğduğum zaman bizim soyumuzun soyadı Hot. Türkiye'ye gittiğimizde Hot karşılığı Türkiye'de olmadığı için oradaki yetkililer, görevliler demişler ki Hot diye bir kelime Türkçe'de yok. Gelin sizin soyadınız Özdemir olsun ve biz Türkiye'de Özdemir olmuşuz. Ancak sosyal medyada insanlar bizi daha çok kolay bulabilsinler diye Hot soyadını da kullanıyoruz. FaikÖzdemirHot. Karadağca dil kursu dedik çünkü Karadağca her ne kadar bazılarınca bir dil olarak kabul edilmese de bu yıl itibariyle dünyada Karadağca da bir dil olarak kabul edildi. Yani Karadağca dediğimizde anlamamız gereken Sırpça, Hırvatça, Boşnakça, benim ana dilim olan, bunlar aynı dilin lehçeleri. Karadağ'da yaşadığımız için biz Karadağ'da değil, Karadağca diyeceğiz ama bundan diğer e, ülkelerin dilleri de anlaşılsın lütfen. Eski Yugoslavya Cumhuriyetlerinden Slovenya'nın dili Slovence'dir. Lütfen Slovence'yi bu dille e, karşılaştırmayın çünkü biraz farklı, oldukça farklı. Bu arada Slovence'nin dili, Slovenya'nın dili Slovence'dir. Slovakça Slovakya'nın dilidir. O da ara sıra karıştırılan bir konu. Konumuz değil. İzninizle ilk e, dersimize başlıyoruz. Sohbet, razgovor. Ben, ya. Sen, siz. Evet, da. Hayır, ne. Örnek verecek olursak ben, ya idem, ben gidiyorum. Vi idete, siz gidiyorsunuz. Evet, da, hoću, evet istiyorum. Ne, ne hoću, neću ya da hayır istemiyorum. İyi, dobro. Kötü, loše, loš. Bu arada bir açıklamada bulunmak zorundayım. Ee, birçok sıfatın eril dişil hali var. Zira aldıkları fiilleri, anlam verdikleri, yükledikleri fiillere göre eril dişil olarak dönüşmektedirler. Örneğin loş denildiğinde bu eril bir sözcüktür. Loše denildiği zaman bu nötr ya da e, feminen yani dişil bir e, sözcüğün önüne gelmektedir.
Merhaba, zdravo, do, dobar, dobar dan da denilebilir. Dobar dan tam karşılığı, Türkçe karşılığı iyi günler. Hoşça kal, doviđenja, Karadağ'da ağırlıklı olarak ciao da kullanılıyor. Bu arada bir açıklama yapmak zorundayım. Ciao asla Karadağca bir sözcük değildir. Aynı bizde bye diye İngilizceden alınmış kullanılan bir sözcük gibi İtalyanlardan alınmış, ağırlıklı kullanılan, onlara e, hayatına girmiş bir sözcüktür. Karadağca değildir ama çok sık kullanılır. Siz de kullanabilirsiniz. Ama bunu da bilmenizde yarar var. Günaydın, dobro jutro. İyi geceler, laku noć. Laku noć rahat, hafif geceler anlamında ama e, sonuç itibariyle iyi gecelerin karşılığıdır. Teşekkürler. Hvala ya da fala da diyebilirsiniz. Her ikisi de kullanılabilir. E, fala da önemli değil. Lütfen, burada lütfenin karşılığı molim, aynı İngilizce'deki gibi ya da Almanca'daki gibi e, hem e, lütfen anlamına geliyor hem de bir şey değil anlamına geliyor. Bilginiz olsun. Yani neymiş? Lütfen hem molim, molim vas dođite. Lütfen gelir, geliniz. Ya da e, e, hvala vam lijepo dedik, teşekkür ettik. Karşıdaki de rica ederim anlamında molim ya da ništa ili veya da benzeri bir şey, karşılıklar verilebilir. Affedersiniz, konuşma sırasında yani birinin sözünü böldüğünüzü varsayalım. O sırada izvinite, izvinite ya da biriyle çarpışmak üzeresiniz. O arada da izvinite diyebilirsiniz. Adınız ne? Kako se zovete? Aslında kako se zovete nasıl çağrılıyorsunuz anlamına geliyor. Ama önemli değil. Sonuçta adınız ne? Kako vi je ime de olarak söylenebilir. Kako se zovete? Geçmeye müsaade ediniz. Dozvolite proći. Yani karşılaştınız, sağ sol yaptınız. Bir şekilde geçmeniz lazım. O zaman geçmeye müsaade edinizin karşılığı olan dozvolite proći. Lütfen geçmeme izin veriniz anlamında. Söyleyin, recite, kažite, söyleyin. Recite, kažite, recite. C harfi S diye kullanılır. T ile S'nin hızlı ve vurgulu söyleniş şekli gibi. Recite, R, K, İngilizce'deki K veya S anlamına asla gelmiyor. Daha sonra harflerle ilgili e, açıklamalarda bulunacağız. Yardım edin lütfen. Pomozite molim vas. Pomognite molim vas. Ya da molim vas pomognite ili pomozite de olarak kullanılabilir. Bunu yazın. Napišite to ili napišite ovo. Bunu yazın. Pomozite molim vas. Napišite to. Ş bizdekinin e, tersi üstte. Şeyinin şapkası üst, üstte oluyor. E, lütfen onu da karıştırmayalım. Tekrarlayın. Ponovite.
Tekrarlayın, ponovite, bir şeyi tekrar edin anlamında. Anlamıyorum. Ne razumem ya da ya ne razumem. Anlamıyorum ya da ben anlamıyorum. Her ikisi de kullanılabilir. Ya ne razumem. Ne razumem, ne razumem. Bunlar lehçelerdir. O kadar da önemli değil. İngilizce konuşuyor musunuz? Govorite li engleski? Govorite li turski? Türkçe konuşuyor musunuz? İngilizce konuşuyor musunuz? Ee, govorite li engleski, govorite li turski. Evet, şimdi rakamlara geçelim. Rakamlar yani brojevi. Broj rakam demek, brojevi rakamlar anlamına geliyor. Tam Türkçenin karşılığı. bir, iki, üç, jedan, dva, tri. dört, beş, altı, çetiri, pet, şest. Çetiri'de Ç harfinin üstündeki şapka yine bizimkinin tersi. yedi, sekiz, dokuz, sedam, osam, devet. on, yüz, bin, deset, sto, hilyadu. Hilyadu bin anlamına geliyor. Deset, on, sto, yüz. Ya da sırayla gidecek olursak on, yüz, bin, deset, sto, hilyadu. Tarih, datum. Tarih bizdeki yani history anlamına da history anlamına gelen tarih değil. Yani yazılan işte e, sıfır beş sıfır sekiz iki bin yirmi o anlamda. Yıl, godina. Yıl, godina. Gün, dan. Dobar dan da olduğu gibi. Dan. Ta, tatil, neradni dan. Yani çalışılmayan gün anlamında. Ne ra, radni çalışılan, ne radni olumsuzluk eki geliyor. Ne radni dan çalışılmayan gün yani tatil anlamında.